Bulduğumuz cesetin kimliği kesinleşti amirim. Nesrin Polat. Kim teşhis etti? Annesi. Kadın delirdi tabii. Kocasıyla olduğundan haber almış mı? Hayır. İkisine de lanet okuyor. Bana da inandırıcı geldi. Senin ismin ne? Fırat. Sen ağanın torunu musun? Evet. Sen kimsin? Ben de Seyzin Oğluyam. Bir seni televizyonda gördük. Kaybolmuşsan değil gel mi? Ne kaybolacağım ya? Canım sıkıldı. Urfa'ya geldim. Tek başı ya. Vallahi helal siye. neredesin oğlum? Neyse babam çağırıyor. Sana görüşürüz. Baba, bu belediyenin arkasındaki arsanın sahibiyle konuşmayı unutma. Başla. Atlarız matlarız falan yani. Tabii. Sen ne bele. Urfa'nın altını üstüne bir güzel getirek mi Memo ha? Dede torun ha? Getirelim dede. <laughs> sen ne sen öyle gevrek gevrek? Aha Urfa'nın altını üstüne getirmekte ne var? Urfa dediğin deli yer. Ama maşallah senin torunu yani İstanbul'un altına... Cıvıtma lan cıvıtma! Allah Allah! Şimdi yiyeceksin yumruğu. Küçücük çocuğun yanında konuştuğun şeye bak. Gel hadi. Esma. Buyur ha. Kimi arıyorsun sen öyle gizli gizli? Ben. Ee, hiç kimseyi. Maho. Siz geçin arabaya hadi. Baş şuna. <laughs> Gel Memo. İstanbul'u arıyorsun değil mi? Oğlu olacak hayırsızı. He ha, arayan ne olacak? Aramayacaksın. Aaa. Başlarım ağaya. Aramayacaksın dedim Esma! Sen ne insafsız adamsan ha! Sen de hiç insaf, hiç merhamet, hiç Allah korkusu yok mudur Allah aşkına? He, Allah'ı karıştırma şimdi! Allah'ı karıştırma! Oraya kadar! Ondan sonrası yok! Ne olacak? En iyi köre olacak! Anası babası yine mini inleyip duruyor orada! Bırak biraz da onlar inlesinler eşoğlu eşekten! Ben sekiz sene inledim Esma! Sekiz sene gitmişim çökmüşüm Fırat kenarına hele oğlum torunum diye sekiz sene ağlamışam Fırat akmış ben ağlamışam Bir Allah'ın kuluğun haberi olmamış sen görmemişsen duymamışsan yaralı bir hayvan gibi bağıra bağıra uluya uluya ağladım Bir Fırat bir ben bir Fırat bir ben anladın mı O telefonu sakın açma Bırak üç günde o, ohluya olacak, deyiğus sağlasın. Hadi Ali'ye karızı anladık. Anasının suçu ne? Onun suçu... ...o Deyus'un karısı olmak. Maho. He. Daha tebrik ettiğim laf vardı ya, dedem sana izin vermemişti hani. He. <laughs> ee? Onun gerisi nasıldı? <laughs> Memoca ya, bak. Bahçeden bir çıkak ben sana öğretirim. Gel. Urfalıyam ezelden Urfalıyam ezelden gönlüm geçmez güzelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden Gönlümün gözü çıksın gönlümün gözü çıksın sevmeseydi. ...seydim ezelden vay. Adam olasan Ömer, paşam olasan... ...Ömer, yetim kalsan Ömer... ...benim olasan Ömer vay. Ne bu? O ne lan o? Pipi dede. Yavru pili ya. Şunları koymamışsın. Olmadım dedi Bak <laughs> o. <laughs> Ben olmuşum ama. Ha. ha senin başlayacağın yedi sünnelerle. Hayvan oğlu hayvan. Buyur Hakan. Baba bu çocuğu yarın sünnet olacak. Derhal sünnet olacak. Baş üstüne Hakan. Siye öyle bir sünnet düğünü yapacağım ki... ...Urfa Urfa olalı belesini görmedik. İşimiz zor baba. Korumalar falan baksana. Olan orduyla geziyor. Ne çocukmuş bu. Ne yapacağız? Yürü otele gidelim. Ha ee? buradadır. Ha. Bak. Ne bocan? Bak ne görüysen. Kocaman bir arazi. Ve develer. Peki. Kimin bunlar? Senin mi? Yok. Hepsi senin. Vay be ben bu kadar zengin miyim yani? Ya bir bakıma öyle. Madem o kadar zenginim ne istersem yaparım. Yok öyle yok. Önce büyüsen, okuysan, adam olasan ondan sonra. Ama dede daha çok varmış. E oğlum o kadar kolay mı adam olmak? Ağam, e, aşiretten geliyorlar. Memo geldiğini duymuşlar. Birazdan konakta olurlar. Hadi gidelim. Yeri bakalım Beyuka. Pardon, küçük ağa. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkım.